Show TV'nin sevilen eğlence programı Güldür Güldür'ün son bölümünde herkesi ağlatan bir olay yaşandı. Ali Sunal'ın sunduğu programda Sunal skeç başlamadan önce seyircilere dönerek
Çok zor bir durumda kalan oldu mu aramızda?
seyircilerden biri söz alıp Kemal Sunal'la ilgili anısından şöyle bahsetti.
Benim en zor durumda kaldığım an sizin babanızın karşısında oldu.
Babanız sizi okuldan almaya gelmişti. Ben de o zaman lise 2. sınıf öğrencisiydim. Kemal Sunal gelmiş. Babanızdan imza almak istedim. Ama hiç kağıt yoktu yanımda. Cebimde 20 lira vardı. 20 lirayı çıkardım. Kemal abi buna bir imza atar mısın dedim. Atatürk'ün resminin olduğu kağıda imza atmam kardeş. Git bana kağıt getir dedi. Hayatımda hiç o kadar utanmadım. Ne olur 5 dakika bekler misiniz dedim. Sağ olsun kırmadı, bekledi. Kağıdı getirdim, imzaladı. En zor durumda kaldığım o andır hayatımda. Ben 54 yaşındayım. Seyircinin sözlerinden sonra salonda Kemal Sunal uzun bir süre alkışlandı.